Evet, bugün dersimiz zihin kontrolüyle alakadar çocuklar.
Zihin kontrolü mü? O ne ki hocam?
Zihin kontrolü, bir nevi, hipnoz gibi bir şey.
Nasıl yapılıyor peki?
Hipnoz etmek için kolyeye benzer bir şey lazım.
Kolye olmadan olmuyor mu? Yani başka bir şeyle yapılamaz mı?
Bilmiyorum, belki de olur.
Peki hipnoz ettikten sonra ne oluyor? Ne işimize yarıyor?
Hipnoz ettiğin kişinin zihnine girerek zihnini kontrol edip, istediğini yaptırabilirsin.
İstediğim her şeyimi yaptırabilirim.
Evet, istediğin her şeyi yaptırabilirsin. Ama, bunun kötü tarafları da var tabi.
Nedir ki kötü tarafları hocam?
Zihnini kontrol ettiğin kişiyi bazen uyandırmak zor oluyor. Ve her şey daha da kötüye gidiyor.
Ya, ne kadar da garip bir şey şu zihin kontrolü.
Sen sen ol. Böyle şeylerden uzak dur Emre.
Merak etmeyin hocam. Benim öyle şeylerle hiç işim olmaz.
Aferin sana Emre. Hep böyle uslu ol. Gözüme girdin.
Yusuf abi selam.
Selam Emre. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi, Ekrem amca yok mu?
Bö.
Amca, korktum ya, ne yapıyorsun?
Sana şaka yapmak istedim Emre'cim.
Ya sabır ya.
Ne a? Kaç zamandır niye gelmiyordun? Bana işin mi düşmüyordu Emre'cim? O yüzden mi gelmiyordun?
İnanır mısın amcacım, aynen öyleydi. Şimdi de sana bir işim düştü, o yüzden geldim.
Demek öyle. Bir de arsız arsız konuşuyorsun değil mi? Bilim adamı olmasam, sokakta beni köpek gibi sopayla kovalardınız.
Amca o nasıl söz? Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Kes, ben sizin ne mal olduğunuzu bilmiyorum sanki. Hadi, çık dışarı.
Amca valla önemli olmasa gelmem. Lütfen.
Of benim şu temiz kalbim. Bir şu kalbime söz geçirebilsem. Söyle bakalım, gene karnının ağrısı ne?
Amca ben zihin kontrolü cihazı istiyorum senden. Amca ne oldu? Sessiz kaldın.
Belki de halüsinasyon görüyorum diye bekledim. Tüh, değilmiş.
Amca böyle bir cihazın var mı yok mu sen onu söyle.
Tutalım ki var. Ne yapacaksın sen zihin kontrolü cihazını?
Bir iki işim var da, onları halletmek için.
Zaten vermesem gitmeyeceksin. Vereyim de git buradan.
Nasıl da beni tanıyorsun amcacım?
Gidip getiriyorum. Bekle beni burada.
Dedeciğim, selam, ben geldim.
Selam Emre. Hoş geldin. O elindeki de ne öyle?
Bu cihazımı diyorsun. Bu cihaz herkesin zihnini kontrol ediyor.
Ne kontrolü, ne zihni, neler saçmalıyorsun sen?
Göstereyim mi nasıl yapıldığını?
Bu sefer ne manyaklık peşindesin acaba? Göster bakalım.
Sen kaşındın dedeciğim. Hadi bakalım.
Ay, ay, bana bir şeyler oluyor. Sanki başım yerinden çıkacakmış gibiyim.
Iıı. Evet, dede, gülerek dans eder misin? Iıı. Çok iyiymiş ya bu cihaz. Ben bununla istediğim her şeyi yaparım. Evet babaanneciğim, yaz, yaz.
Abi, ne oluyor burada?
Ceren'cim, senin de ödevlerin varsa getir babaanneme yazdıralım.
Babaannem ödevlerini mi yazıyor?
Evet, aynen öyle. Aslında o yazmıyor, ben ona yazdırıyorum.
Nasıl sen yazdırıyorsun?
İşte bu zihin kontrolü cihazı her şeyi yapıyor. Bu cihazla istediğin kişinin zihnini kontrol edip, istediğin şeyi yaptırabilirsin.
Saçmalama abi ya. At o cihazı elinden. Babaannemi de eski haline geri getir.
Ödevlerimi yazsın, geri getireceğim işte.
Of be abi, ne yaparsan yap ama, benim zihnimi kontrol etme.
Tamam Ceren'cim, merak etme. Yazdın mı ödevlerimi babaanneciğim? Aferin sana. Hazır dedem de buradayken, eğlenelim biraz. Iıı. Babaanne, kalk dedeme bir tokat at. Ahahaha. Babaanneciğim, geç otur lütfen. Gülmekten bayılacağım. Babaanne, ne oluyor böyle? Otur dedim. Babaanne hayır. Olamaz, dışarı çıktı.
Ne oluyor be kadın? Sen de kimsin? Ne tokat atıyorsun? Bak sinirleniyorum ha.
Babaanne dur.
Napıyorsun be sen?
Babaanne dur. Yoruldum artık ya.
Oh be, şanslıymışım çok şükür. Değilmişim tüh.
Ne yapacağım ben ya? Cihaz çalışmıyor. Sabahtan beri de herkesi tokatlıyor. Tokatlamak. Evet, bu da aynı hipnoz gibi bir şey. Şimdi tokatlanma sırası sende babaanne.
Ay, ne oluyor? Burası da neresi? Neredeyim böyle?
Oh, çok şükür düzeldi. Babaanne, sen hemen eve git. Ben de bu makineyi Ekrem amcaya verip eve geliyorum.
Emre, ne oldu böyle?
Eve gelince anlatacağım, hadi git.
Meğerse bu kadının canı tokat istiyormuş ya.
Oh, çok şükür kurtuldum şu cihazdan.
Emre, yardım et. Durduramıyorum kendimi.
Ne? Hayır.
Nasıl da inandı ama. Aa!